Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar efendim. Baysal T V mutfağında bugün ne var? Alabalık var efendim. Güzelce orada temizlettim balıkçıda. Eve geldim, tekrar birkaç sudan geçirdim. Salata için marul var. iki adet e, fındık turp var. bir adet domates var ve maydanoz var. Bakalım. Ha bir de şey var. Mısır var. Mısır da koyacağım. Darı, mısır salataya ilave edeceğim. Evet, şöyle görüyorsunuz zaten. Ee, bakalım e, balığımız nasıl e, kızaracak? E, salatamız nasıl olacak? Hep birlikte az sonra göreceğiz Baysal T V mutfağından efendim. Bu arada oruç tutanlara Allah kabul etsin. Tutamayan yaşlılara, hastalara da acil şifalar diliyorum efendim. Efendim e, salatamız hazır. İçinde ne var? Domates, marul, maydanoz, e, darı, mısır, fındık turp efendim, yağ, sumak ve limon var. Salatamız hazır. Evet, burada da alabalığı efendim ne yaptım? Unladım. Az sonra kızartacağım efendim. Evet, Baysal T V mutfağında ne vardı efendim? Alabalık vardı. Görüyorsunuz ne kadar güzel kızarttım. Etrafında limon var. Salatamız var. Meyve olaraktan elma var efendim. O da aynı emojilere benziyor. O da tuzluk oluyor efendim. Evet, bugün Sibel Baysal mutfağından ne vardı efendim? Salata alabalık.